Kıdem tazminatı nasıl hesaplanır? Gelin birlikte göz atalım.
Kıdem tazminatı son alınan giydirilmiş brüt ücretle çalışılan yılın çarpımı ile ortaya çıkan rakamdır arkadaşlar. Basit bir örnekle bunu detaylandıralım. Örnek olarak asgari ücreti ele alalım. Asgari ücretin brütü bugün 26.605 lira 50 kuruştur. Bir işçi varsayalım, 10 yıl 4 ay 10 gün çalışmış olsun. Ortalama alınan yol ücreti 126 liradır günlük, devletin istisna tutarı diye kabul edilen rakam. 26 gün işe gittiğinizde 3276 TL yol ücreti almanız gerekir. Yemek ücreti, size fabrikada verilen yemek, fabrikaya ya da iş yerine gidip gelirken kullandığınız servis, bunların hepsi bu arada yol ve yemek ücreti olarak geçer arkadaşlar. Ben şu anda tavandan yazdım ama sizin çalıştığınız işletmelerde bu daha düşük olabilir. Bu da bodronuzda belirtilir. Bodronuzda belirtilmiyorsa da çalıştığınız işletmenin yemek şirketine kestiği fatura vardır, bir maliyet gideri vardır. Mutlaka bir avukat aracılığıyla bu talep edilebilir. Bunu ya kim bize bu kadar para veriyor diye düşünmeyin. Kesinlikle bu hakkınız var. Bu giydirilmiş brüt ücrete eklenen bir rakamdır. Biz burada 240 lira ve 126 lirayı devletin belirlediği istisna tutarından, vergi istisna tutarının üst tavanından belirledik. Bir de fazla mesai ekledik. O da günde 1 saat. 21 günde her gün 1 saat ama düzenli bakın. Her gün 1 saat fazla mesai yapıyor. Düzenli olarak yapılan ödemeler fazla mesai de olsa, ikramiye de olsa düzenli olarak yapılıyorsa kıdem tazminatı hesabına dahil edilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunların hepsini eklediğimizde giydirilmiş ücretimiz 40.619 lira 50 kuruş oluyor. 40.619 lira 50 kuruşu 10 yılla çarpıyoruz. 4 ayla çarpıyoruz ve 10 günle çarpıyoruz. Bunu da yaparken nasıl yapıyoruz? 40.619,50 çarpı 10'dan 406.000 lira 10 yıl için. 4 ay içinde yine bu rakamı 12'ye bölüp 4 ile çarpıyoruz. 10 gün içinde bu rakamı 365 güne bölüyoruz ve gün sayısıyla çarpıyoruz. Alınacak kıdem tazminatı toplamı 420.847 lira 69 kuruş olmaktadır. Bunu bütün avukatlar hesaplayabilirler. Bu konuyla ilgili avukatlar, bütün demeyeyim, yani bu konuya ilgilenen bütün avukatlar bu detayları bilirler. Mutlaka siz de bilin. Neden? Çünkü avukata gidip gitmeyeceğinize ihtiyacınız var mı yok mu önce bunu öğrenin. Genelde hesaplama yaparken birçok iş yeri asgari ücretin brütü 26.600 lira, sen de 10 yıl çalıştın, al sana 266.000 lira diyor. Konuyu kapatıyor. Kesinlikle bu böyle değil arkadaşlar. 266.000 lirayla 420 bin lira arasında 160 bin lira gibi çok büyük bir afaki rakam fark var. Lütfen unutmayın. Giydirilmiş brüt ücret denen rakamı bulmadan tazminat ortaya çıkmaz.